Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel, hoş, çok da kolay, çok da zevkli ve güzel bir örgü modeli yapacağız. Harika bir iki şiş örgü modeli sevgili hanımlar. Modelimizi Alize Angora Gold serisinden şöyle güzel bir tatlış renkli sizlere anlatacağım. Çeyizlik yelek modellerinde, bayan yelek modellerinde çok güzel olacak olan harika bir model sevgili hanımlar. yüz gramlık beş yüz elli metrelik bir ip sevgili hanımlar. Hemen renk numaramızda burada sevgili hanımlar. Eğer hoşunuza giderse ipimizin rengi alırsınız. Alize Angora Gold serisinden güzel bir ip. Çok tatlı, şöyle tam çeyizlik yelek modellerine, gelin şal modellerine yakışacak harika bir ip. İpimizin dokusunu biliyorsunuz. Alize Angora Gold ipleri ince bir ip sevgili hanımlar. Hem güzel hem şık güzel bir model hep birlikte yapalım. Evet güzel hanımlar, ben şöyle üç numaralı bir şişle modelimi hemen sizlere anlatmaya başlayacağım. İnşallah hoşunuza gidecek, beğeneceğiniz çok güzel bir model olacak. Evet, şöyle hemen üç milimlik bir şiş sevgili hanımlar. İlmek sayılarımı sizlere hemen vereyim güzel hanımlar. Sizler yapmak isterseniz, hoşunuza giderse, beğenirseniz şöyle bir, bir ters bir düz lastik hazırladım ben. Siz kenar patlarınızı burada ayarlayın. Lastiğinizi ayarlayın. Modeli ön yüzden kurmaya başlayalım sevgili hanımlar. Evet, ilmek sayılarım sevgili hanımlar üç ve üçün katları artı iki ilmek. iki ilmek sağda ve solda kenarda kullanmak üzere kenar ilmeklerimiz olacak. Evet, şimdi sevgili hanımlar şu şekilde e, üç ve üçün katları ne demek diye soranlar oluyor sevgili hanımlar. Evet, üç ve üçün katları derken sevgili hanımlar bakın bir, iki, üç burası bir model. bir, iki, üç, iki model. bir, iki, üç, yani bu şekilde üç ve üçün katlarında ilmekleri atın. Sonuna da iki ilmek, hani dikişte kullanmak için sağda ve solda kenar ilmekleri. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve modelimin yapımına geçiyorum sevgili hanımlar. Sizler lastik modellerinizi dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, kenar ilmeğimi aldım sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç tane ters yaptım. Bakın kenar ilmeğimden sonra üç ters, üç düz, bir, iki, üç, üç ters, bir, iki, üç. Yine üç e, düz. Bakın bir, iki, üç. Yani modelimizin birinci sırasında sevgili hanımlar kenar ilmeğim üç ters üç düz, üç ters üç düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. bir, iki, iki, üç. üç ters üç düz. bir, iki, üç. bir, iki, üç ters üç düz. bir, iki, üç. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde üç ters üç düz olarak örelim. Evet, sıra sonuna geldim. üç düzümü ördüm. üç ters, bir, iki, üç. üç ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Evet güzel hanımlar, sıra sonuna kadar bu şekilde üç ters üç düz üç ters üç düz ördük. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Burada da yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Arka yüzünde de ön yüzünde ne yaptıysak tam tersi. Bakın kenar ilmeğim bir, iki, üç. üç düz yaptım. Bakın ön yüzde üç ters yapmıştık. Arka yüzde üç düz oldu. Şimdi yine bir, iki, üç. üç ters, üç düz. Bu şekilde bakın iki, üç. Yani burada ilmekleri görüldüğü gibi örelim hanımlar. üç ters, üç düz. üç ters, üç düz. bir, iki, üç düz, üç ters. bir, iki, üç. Evet, arka yüzünde de bu şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Evet, modelimizin üçüncü sırasına geldik. İkinci sırasında yaptık. Bakın şöyle bir görüntümüz var sevgili hanımlar. Evet, modelin üçüncü sırasında da sevgili hanımlar aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Yine üç ters, üç düz olarak bir, iki, üç. Bakın yine üç düz. bir, iki, üç. üç ters, bir, iki, üç. bir, iki, üç düz, üç ters, bir, iki, üç. Modelimizin üçüncü sırasında da bu şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz sevgili hanımlar. Evet, modelimizin üçüncü sırasında da hanımlar ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. Bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi modelin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Burada kenar ilmeğimi aldım. Yine burada üç düz, üç ters, bir, iki, üç. Bakın gene ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç düz, üç ters, bir, iki, üç. üç düz, bir, iki, üç, üç ters, bir, iki, üç. Evet, yine burada da ilmekleri gördüğümüz gibi örelim modelin dördüncü sırası. Evet, modelin dördüncü sırasında arka yüzde bu şekilde tamamladık sevgili hanımlar, bakın gördüğünüz gibi. Şimdi modelin ön yüzündeyiz. Beşinci sırasındayız ve bakın şöyle bir görüntümüz var. Şöyle bir görüntümüz var sevgili hanımlar. Evet, şimdi burada yapacağımız işleme dikkat edelim. Şimdi modelimizin beşinci sırasındayız ve kenar ilmeğimi alıyorum.
üç tane ters. bir, iki, üç. Bakın kenar ilmeğimi aldım. üç tane ters yaptım. Şimdi benim burada bakın üç tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç. Birinci değil, ikinci düz ilmeğin hemen bakın. bir, bir, iki, üç. Bak gördüğünüz gibi hemen şu en baştaki yaptığımız şu üçüncü, ikinci düz ilmeğin ilk başındaki, yani bakın bir, iki, hemen şu üçüncü deliğe giriyoruz. Buradan bir ilmek alıp uzatıyoruz. Ve üç tane bir, iki, üç. üç tane düz ilmek yapıyorum. Aynı yerden bakın bir ilmek daha alıyorum ve uzatıyorum. Yani şöyle bir görüntümüz oluyor bakın. Şöyle bir görüntümüz oluyor. Şimdi üç tane ters. bir, iki, üç. üç tersimi ara ilmeğimi yaptım. Yine üç tane düz ilmeğim var bakın. bir, iki, üç. Hemen sayıyorum bakın buradan. bir, iki, üç. Pardon, şu dördüncüden alacağız sevgili hanımlar. Bakın hemen bir, iki, üç. Dördüncüden alıyoruz. Biraz önce sayıyı yanlış söyledim size ben. Üçüncü değil dördüncü. bir, iki, üç. Bakın şuradan dördüncüden ilmeğimi aldım, uzattım. Bakın üç düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi aynı yerden bir ilmek daha alıp uzatıyorum. Bakın şu şekilde. Tekrar ara ilmeğim olan bir, iki, üç tersi yapıyorum. Yine bakın üç tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç. Bakın bir, şöyle açarak göstereyim ben size. bir, iki, üç. Bakın şu dördüncüden ilmeğimi aldım, uzattım. üç tane düz. bir, iki, üç. Aynı yerden bir ilmek daha alıyorum ve uzatıyorum. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç. üç ters. Tekrar bakın üç düz ilmeğimiz var. Birinci değil ikinci ilmeğimizin hemen bir, iki, üç. Bakın şu dördüncüden bir ilmek alıyorum. Ve üç düz. bir, iki, üç. üç düzümü ördüm. Yine aynı yerden bir ilmek daha alıyorum ve uzattım. Bu şekilde. Yine üç ters. bir, iki, üç. Yine sevgili hanımlar bakın bir, iki, üç, üç tane düz ilmeğim var. Birinci değil ikinci ilmekten bir, iki, üç, dördüncüsünden şöyle bir ilmek alıyorum, uzattım, üç düz yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın tekrar aynı yerden bir ilmek daha alıyorum, şöyle uzatıyorum.
Bu şekilde. bir, iki, üç. üç ters ilmeğimi yaptım. Bakın burada son modelimizi uygulayalım. üç düz ilmeğimiz var. bir, ikinci il, ikinci düz ilmeğin bir, iki, üç. Bakın dördüncüsünden ilmeğimi aldım, uzattım. bir, iki, üç düz yaptım. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha aldım ve uzattım. Şimdi burada kenardaki üç tersimizi yapıyoruz. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet güzel hanımlar, modelimizin beşinci sırasında yaptığımız işlem bu. Evet, modelin beşinci sırasındayız. Yaptığımız işlem bu. Şimdi arka yüzde ve altıncı sırasındayız. Modelimiz çok güzel hanımlar. Sabırla izlerseniz e, modelin güzelliğini inşallah göreceksiniz. Ve tüm örgü modellerinizde kullanabileceğiniz harika güzel bir örgü modeli. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir, iki, üç ters yaptım. Şimdi burada sevgili hanımlar biz e, uzatmalı ilmekler almıştık. İlmek başlarında ve sonlarında. Bu ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Bakın uzattığımız ilmekleri. Aradaki üç tersi yapıyoruz. bir, iki, üç. Bakın aradaki üç tersimi ördüm. Yine ipim benden tarafta. Uzattığım ilmeği örmeden alıyorum. İpim ön tarafta. bir, iki, üç. Evet, üç tersimizi yaptık. Yine burada ipimiz bizden tarafta, arka yüzdeyiz. Ters olarak örüyoruz. Yine buradaki uzattığımız ilmeği bakın örmeden şişimi alıyorum. Yine arada üç ters. bir, iki, üç. Bakın aradaki üç tersi yaptım. Yine buradaki uzattığım ilmeği örmeden alıyorum. üç düzü yapıyorum. bir, iki, üç. Yine uzattığımız ilmeği bakın örmeden alıyoruz. üç ters. bir, iki, üç. Uzattığımız ilmeği yine örmeden alıyoruz. İpimiz ön tarafta. bir, iki, üç düz. Yine uzattığım ilmeği bakın ters olarak e, tersteyiz. Örmeden alıyoruz. üç ters. bir, iki, üç. Yine uzattığım ilmeği örmeden alıyorum. üç düz. bir, iki, üç. Evet, sıra sonuna kadar arka yüzde de hanımlar bu şekilde örüyoruz. Evet, modelimizin arka yüzünde de tamamladık altıncı sıramızda. Şimdi yine ön yüzdeyiz. Evet, burada yine dikkat edelim hanımlar. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç tane ters örüyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ters ördüm. Bakın burada ilmeklerimizin boyunu uzatmıştık. İlmeklerimiz var. Burada ilmeğim var. Altında da bir düz ilmeğim var. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Yine burada da bakın bir boyunu uzattığım ilmek ve altında bir düz ilmek var. İçeriden dışarı doğru bu iki ilmeğimi de birlikte örüyorum. Evet, bakın görüntümüz şu şekilde.
Gerçekten çok hoş, çok güzel olacak. Henüz modelimiz bitmedi. Bitişinde çok muhteşem bir model göreceksiniz. Evet, şimdi üç ters, bir, iki, üç. Tekrar burada iki ilmeğim var. Bakın uzattığım ilmeğim ve altındaki düz ilmeği ikisini bir ördüm. Bir düz. Yine burada uzun ilmeğim ve bir düz ilmeğimi birlikte örüyorum ama içeriden dışarı doğru iki ilmeğimi birlikte şu şekilde. Yine bir, iki, üç ters. Yine burada iki ilmeğimi bir ördüm. Bir düz. İçeriden dışarıda iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, modelimizin yedinci sırası burası hanımlar. Evet, bir, iki, üç ters. Yine iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir düz. Burada da iki ilmeğimi içeriden dışarı ikisini bir örüyorum. Evet, modelimiz ara ilmeğimizi üç tersi yapalım. iki, üç. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmekte e, modelimizi yapıyoruz sevgili hanımlar. Bakın şöyle. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Evet, modelimizin yedinci sırasını bu şekilde tamamladım sevgili hanımlar. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. sekizinci sıradayız. Henüz modelimiz bitmedi, devam edecek sevgili hanımlar. Sonuçta çok güzel bir model göreceksiniz. Beni izlediğinize değecek harika bir model. Kenar ilmeğimi alıyorum. Burada ilmeklerimizi burada gördüğümüz gibi örüyoruz sevgili hanımlar. üç düz. Kenar ilmeğimden sonra üç düz, üç ters. bir, iki, üç. Yine bir, iki, üç. Modelin sekizinci sırası. Modelimiz on sıradan oluşuyor. Evet, bu şekilde bakın. üç ters, üç düz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bu şekilde modelimizin sekizinci sırasında tamamlayalım sevgili hanımlar. Evet, modelimizin sekizinci sırasına tamamladık. Ön yüze geldik. Şimdi buradaki yapacağımız işleme dikkat edelim hanımlar. Modelin dokuzuncu sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. üç tane ters. bir, iki, üç. Bakın bizim burada üç tane ilmeğimiz var. Bir doluyorum sevgili hanımlar, bakın. bir, iki, üç tane ilmeğimiz var bakın burada. üç ilmeğimizi şöyle içeriden dışarı doğru bakın. Şöyle rahatlatalım. Şişimizin başını doladık ve üç ilmeğimizin üçünü birlikte ördüm. Bakın bu şekilde. Bir doluyorum. Bakın bir doluyorum. üç ters. bir, iki, üç. Evet, şöyle bakın bir modelimizi çıkarmış olduk.
Evet güzel hanımlar, şimdi tekrar yapalım. üç tersimizi yaptık. Bir doluyorum bakın. Buradaki üç ilmeğimin bakın şöyle rahatlatıyorum. İçeriden dışarı doğru bu üç ilmeğimin içinden geçerek örüyorum. Bu şekilde. Tekrar başını doluyorum. Buradaki üç ters ilmeğimi yapıyorum. bir, iki, üç. Şişimin başını doluyorum. Bakın bu üç düz ilmeğimin üçünü şöyle öncelikle bir rahatlatıyorum. Sonra şu şekilde üç ilmeğimin üçünü bir içeriden dışarı topluyorum. Bakın bu şekilde. Bir doluyorum. üç ters. bir, iki, üç. Evet, modelimizin ne kadar kolay ve güzel olduğunu gördünüz. Gerçekten çok hoş ve güzel bir model. Evet güzel hanımlar, şimdi modelimizi bu şekilde devam edelim. Şimdi burada yine bir doluyorum. Bakın buradaki üç düz ilmeğimi şöyle içeriden dışarı doğru, evet bir ilmek alıp bir doluyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Bir ters, iki ters ve üç ters. Yine burada bir dolayıp modellerimizi yapacağız. Evet, modellerimizi tamamladım sevgili hanımlar bu şekilde. Şimdi modelin arka yüzünde ve onuncu. Evet, modelimizin onuncu sırasında ve arka sırasındayız arkadaşlar. Burada da ilmekleri görüldüğü gibi öreceğiz. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Evet, kenar ilmeğimi aldım. Modelimizin artık son sırası. bir, iki, üç düz, üç ters. Doladığım ilmekler ters bakın. Bakın bu şekilde. Yine bir, iki, üç, üç ters. Doladığım ilmek ters, ortadaki ters, yine doladığım ilmek ters. Bu şekilde modelin onuncu sırasını tamamlıyoruz. Modelimiz son sırası sevgili hanımlar. Modelimizi tamamlıyoruz burada. Çok çok kolay, oldukça kolay bir model sevgili hanımlar. Benim çok beğendiğim bir model. E, çeyizlik yelek modellerine, bayan yelek modellerine, bebek örgülerine de çok yakışacağını düşündüğüm bu güzel modeli sizlerle paylaştım. Umarım hoşunuza gitmiştir ve sizler de benimle birlikte yapmışsınızdır. Annemin Hobileri kanalında da birbirinden güzel modeller sunmaya devam ediyorum. İnşallah hoşunuza gidecektir sevgili hanımlar. Evet, şimdi sıramı pardon ters yapacağız. üç ters, üç düz, iki, üç ve kenar ilmeğim. Evet, şöyle bir modelimiz tamamlandı. onuncu sıramızda bu şekilde yapmış olduk. Bakın arkadan görünümü. Evet güzel hanımlar, inşallah hoşunuza gitmiştir. Modelim çok çok güzel. on numara on yıldız bir model. Dediğim gibi çeyizlik yelek modellerinde, çeyizlik şal modellerinde, bebek örgülerinde muhteşem bir model. Evet, bir modelimizi bu şekilde sizlerle yaptık. Şimdi ikinci bir modeli nasıl kuruyorum? Hemen birlikte kuralım. Daha sonra siz modelimizin videonun başına dönerekten videoyu devam ettirebilirsiniz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın ikinci modelimin birinci sırası. Şöyle üç ters, üç düz. bir, tam ilmeği kaçırdım. Şöyle bir, iki, üç. Bakın üç düz, üç ters, üç düz. Yine bir, iki, üç. Yine bir, iki, üç düz. bir, iki, üç ters, üç düz. bir, iki, üç. Bu şekilde sıra sonuna kadar üç ters, üç düz yapıyoruz. Arkasından da aynı şekilde üç ters, üç düz yapıyoruz. Yine bir sıra aynı şekilde, arka yüzden de yine bir sıra aynı şekilde gidip modelimizi kuruyoruz sevgili hanımlar. Oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model. Evet, şöyle ben ilk modelimizin başlangıcını size gösterdim. Şöyle üç düz, üç ters. Evet, sıra sonuna geldik. Evet güzel hanımlar, şöyle bakın, harika bir model. Gerçekten model ilerledikçe daha da bir güzel olacak. Şimdi ben modelimi, e, ikinci modelimi nasıl kurduğumu size gösterdim. Burada ilk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kurdum. Ben biraz modelimi ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi biraz daha büyüttüm. Gördüğünüz üzere harika, çok güzel bir model oldu. Bakın, dilediğiniz örgü modellerinizde kullanabileceğiniz hem şık hem örgüsü çok kolay, yapımı çok kolay, harika güzel bir model oldu. Alize Angora Gold ipleriyle kendinize yelek modellerimi arıyorsunuz. Aradığınız model burada, kaçırmayın diyorum. Hem güzel hem şık, bakın çok şık ve güzel. İster bebek örgülerinde, ister bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, süveter, hırka, atkı, bere, patik, yelek, artık ne yapmak istiyorsanız her türlü iki şiş örgü videolarınızda, videolarınızda diyorum, modellerinizde kullanabileceğiniz harika bir video oldu yani, öyle söyleyelim. Gerçekten çok şık oldu. Modelimizin arkadan görünümü de bakın bu şekilde.
Evet güzel hanımlar, dilediğiniz örgü iplerinizle yapabilirsiniz bu güzel modelimizi. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle, yakınlarınızla bu güzel modeli paylaşabilirsiniz. Gerçekten ben çok beğendim. Beğendiğim her bir modeli de sizlerle paylaşıyorum. Evet, arkadan görünümü de bakın ne kadar temiz, berrak, güzel görünüyor. Evet, Alize Angora ipiyle güzel bir yelek modeli yaptık. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Dilediğiniz tüm örgü ipleriyle de yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli dostlarınızla, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Bugününüz yarından, yarınız bugünden daha güzel olsun diyorum. Hoşça kalın.